Beyler geliyorum geliyorum, pizzacıya geliyorum. Arkadan müzik açsana buraya koy. Summer Days Ben Delay Remix, bir dakika. Summer Days Ben
Sen aç.
Delay Remix.
Bir dakika. 1 2.
Adam geldi adam yaz. Adam geldi adam. Pizzayı al çal direkt.
Gel gel arka arka.
Oo.
Orada arkaya gel.
Aa çaldım çaldım. Pizzayı çaldım kanka, dur çaktırma.
Arkaya.
Dur dur beyler, pizzayı çaldım, kaçırıyor. <laughs> Amına koyayım kanka. <laughs> Kanka sen nasıl yürüyorsun öyle ama? Kanka sen nasıl yürüyorsun amına koyayım öyle, mümkün mü? Kanka bak bak. <laughs>
Oğlum banlanırız diye korkuyorum amına koyayım.
Patron. Yarrağımı <laughs> yalasana bir odada. <laughs> Hayır. Hayır. <laughs> Neden? <laughs> Tayloo. Efendim.
Hallederim çekil.
Anneni sikerim. <laughs> Ne yapayım? Yapayım? Olmaz dedim. Tamam. Sonra. Türkiye.
Aha. Moda geldi. Moda geldi. Moda geldi.
Mod mu bu?
Çık.
Dur abi.
Şaka.
Abi <laughs> biz dans ediyoruz ya. Amına kodumun evladı, kızı sövmeye utanmıyor mu? Utanmıyorum. AQ 10 yaş velede. Senin çükünü keser ağzına <laughs> veririm.
Başlarım böyle hayata. Evimize yerleşelim.
Tamam sese gel. Gel. Oç. Göreceksin onu orospu çocuğu, sen kıza laf atmaya utanmıyor musun lan?
Kanka götün yedi mi?
Amına kodumun çocuğu. <laughs>
Selamun aleyküm, ananı götten sikerim orospu çocuğu, senin ananı sikerim amına kodumun evladı. Amına kodumun evladı, senin ananın amına köpek sokarım orospu çocuğu.
Amına koyayım.
Git sesli anneni sikerim senin amına kodumun evladı.
Sövüşçüyüz amına koyayım biz, böyle Discord'da çağırıp sövüyoruz birilerini.
<laughs> Aynen.
Allah Allah.
Aman am eğlenceli.
Oğlum az önce 30 saniye bile sövmedin lan.
Olsun amına koyayım. Öylesine geldik biz burada, mal mal belki siz söversiniz güleriz diye geldik. Çok böyle.
Gel susmasına girek mi?
Ne?
Susmasına.
O ne amına koyayım?
Sunma ne oğlum?
Amına kodum o çocuğu bir de sövüşeyim diyor. Sen susmasını bilmiyor musun? İşte susmasına girmeyi bilmiyor musun?
Bilmiyorum amına kodumu. Ananın amını biliyorum ben.
Ben şimdi şöyle anlatayım. Biz sövüşçüyüz kanka, tamam mı?
Hmm. Harbi mi?
Neyse ne siktir edin amına koyayım, siz takılın.
Harbi ya beyler, görüşürüz. Patron geldik.
Yeah.
Yalama ya.
Patron geldik.
Kuryeciyiz değil mi? Kurye.
Dur ben tedarikçiyim aga.
Aynen öyle, kuryeyiz. Kanka ne tedarik ediyorsun? Uyuşturucu mu?
Lan pizza paketi. Ananın babanı.
Yok aga şimdi geleceğim.
Kanka şunu paketleyin, götünüzü sikeyim sizin.
Yok paketleyici geldi.
Dur aga şimdi geleceğim sizin otele doğru.
Bu ne lan, Loli? Loli var lan burada. Loli var beyler, Loli Loli.
Hayda tedarikçi.
Kanka biri yerde yürüyen dildo amına. Heh tamam.
Baba King Kong.
Arkalar. Bak bak bak. Geliyor, geliyor, geliyor.
Patron ananın amına sikeyim.
Bunlar geliyor.
Yine geliyor yazıyor değil mi? Ulan yine mi amına koyayım siz?
Hay amına koyayım yine mi? Kick player pun.
Hayır.
Kov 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 kov
Kov amına koyayım.
Yok.
kov.
Beni kovmayın bu arada beyler. Sikerim.
Tamam.
Kov kov kov.
Pizza yap orospu çocuğuyuz diyeceğim.
Patron bir yarağımı yalasan.
Pizza yok.
Kanka bu şey dansı biliyor musun? Dur lan fırının içinde dans edeyim. Kanka 2.
Aga aga bekle.
Dünya Savaşı'nda Yahudiler olur gibi. Ananı sikeyim, ne oldu bana? Lan öldüm. <laughs> What the fuck? <laughs> Kanka ne oluyor? <laughs>
Aa.
Lan yine öldüm amına sikeyim. Aga ne oluyor?
Parçalandım.
<laughs> Aga haritadan aşağı düştüm, ananı sikeyim.
Yo.
<laughs> Beyler yanıyorum amına koyayım. Durun dans edeyim. Ghost ananı sikeyim, zenciye döndüm.